Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim tanıtım videomu yapacağım arkadaşlar. Tabii ki de çok detaylı olmayacak. Ama Instagram'ımı işte <clears throat> Facebook'umu, Twitter'ım var ama kullanmıyorum arkadaşlar. Çekiliş falan olursa hep Instagram'dan yaparım arkadaşlar. Onları söyleyeceğim arkadaşlar. Hadi başlayalım arkadaşlar. Benim adım Ebu Bekir Uyan. Kanalımın adı Crayzy Reyz. Yani anlamı çılgın reis arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar, pardon kaydı yanlışlıkla durdurdum. Ondan sonra ben Konya'da yaşıyorum arkadaşlar. 6E sınıfının öğrencisiyim arkadaşlar. Boyum küçük evet ama kim kıstı bunun sesini? Evet, boyum küçük ama inşallah aklıma gelen başıma gelmemiştir. Boyum küçük ama 6. sınıf öğrencisiyim arkadaşlar. Derslerim işte kötü sayılmaz arkadaşlar. Yani hep 86, 87 hep böyle gidiyor arkadaşlar. Arapçam 80 işte öyle öyle gidiyor arkadaşlar. Yani Karatay'ındayım arkadaşlar. Okulumu söylemeyeceğim arkadaşlar. İlerlerde söylerim arkadaşlar. Çünkü o kadar da şey olmayacağım. Okulumu söylemeyeceğim arkadaşlar. Tabii ki evimin adresini de söylemeyeceğim. Niye YouTube açtığımı, en çok sevdiğim YouTuber'ları bu videoda söyleyeceğim arkadaşlar. Sevdiğim YouTuber. Benim ilk YouTube izleyişim kaç yaşında oldu? 10 yaşında oldu. 12 mi 11 mi yaşındayım? Evet, doğru söyleyeyim yani. 10 yaşında YouTuber'a merak edindim. İlk önce yani ben Burak gibi zengin olmak lazım diyorum. Ben Burak abimiz gibi. Burak abiye çok seviyorum. Enes Batur abi, Batur abi, Baturay abiyi. Hepsini gönülden selamlıyorum. TEOG sınavına girecek arkadaşlarımızın da, abilerimin de, arkadaşlarımızın da demeyeyim, abilerimin de TEOG'dan inşallah yüksek not almasını dua ediyorum. Abone olan olmayan herkesin. Bir de arkadaşlar size çeşitli çeşitli videolar atacağım YouTube'a. Yani fırsatım oldukça. Mesela benim annem, ben videoyu annemle de çekiyorum genellikle. İşte hani annemle anneannemin evlerimiz dip dibe, o yüzden yani dip dibe karşılıklı değiliz ama o yüzden yakın yine de. Bu sebeplerden dolayı evde bizim internetimiz, babamın eskiden bunu vardı, bunu kullanıyordum. Fakat babam bunu kapattırdı. Yani anlayacağınız anneme geliyorum. Okullar dolayısıyla da yani Gelemediğim zamanlar oluyor. O yüzden video atamadığım zamanlar oluyor. Sizle sık sık yapacağım arkadaşlar. Yani sizle sık sık videolar atmaya çalışacağım arkadaşlar. Bu arada kaydı. Ben bir videomu arkadaşlar kaydetmeyi unutmuşum arkadaşlar. Call of Duty. Call of Duty çektim ama kaydetmeyi unuttum arkadaşlar. O yüzden sizden özür dilerim. Call of Duty Crysis, bunlardan çekeceğiz işte arkadaşlar gittikçe. Ha, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen abone olanların sınavları inşallah yüksek olur arkadaşlar. Benden bu kadardı arkadaşlar. Tanıtım videolarında yorum olarak beğenirseniz, abone olursanız aşağı lütfen yorum olarak yazmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.